Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TRT Çocuğun dergisini açacağız. Ağustos dergisi bu açtığımız. Şimdi hadi gelin açalım hemen. Hoppa. Açtık arkadaşlar. Şöyle bir defter çıktı. Böyle küçük bir defter. Böyle çıkartma, her zamanki çıkartmalar. Her zaman çıkartmalar dedim ama karakterlerini değiştiriyorlar zaten. Bakın mesela geçen seferki çıkartmalarla aynı de değiştirmişler. Her dergide farklı çıkartma çıkıyor. Yumak ve Pamuk'tan dergimize özel açıklamalar diyor. Böyle arkadaşlar. Merhaba. Burada merhaba diye bir metin var. Böyle bayağı şey var. Burada kitabın içindekileri falan gösteriyor herhalde. Evet. Burada Can'ın ekranı. Başka hangi gezegende yaşanır? Yeni enerji arayışları. Yaz tatili arkadaşı falan. Böyle. Yaz tatili arkadaşı falan yazıyor. Teknoloji tutkunları. Sanki bu benim geçen aldığım kitapta da vardı, dergide vardı diye hatırlıyorum ama fazla da iyi hatırlamıyorum. Bilmiyorum yani, olmayabilir. Böyle arkadaşlar, burada da böyle bir metin. Neler oluyor? Gezegenlerin çekirdek büyüklüğü nasıl hesaplanır? Burada böyle metin var. Şöyle kısacasından okuyayım. Bilim insanları Mars'ın çekirdeğini 1800 <laughs> 1810'da 10 ile 1960 kilometre olarak hesapladı. Bu uzunluk hesaplama işlemlerini gezegende yaşanan depremlerden edindikleri bilgilerle yapıyorlar. Böyle arkadaşlar, burası da geçiyorum. Bir dakika, bir şeye bakacağım. 1900. Atamdan Hatıralar 30 Ağustos Zafer Bayramı. Bu da Mustafa Kemal Atatürk böyle. Burada İbi dergisi var herhalde ya da yok, böyle normal. Gezdim, gördüm, yazdım. İstanbul'la ilgili burası da böyle.
Nasrettin Hoca'yla Zamanda Yolculuk, Yıldızlar Yanımızda. Böyle. İvi ile keşfediyoruz. Mikroskop canlar diye bir şey yazıyor. Ne olduğunu anlamadım. Kapak dosyası. Param birikti. Şimdi ne yapacağım diye bir metin var. Param birikti, ne yapayım? Burası şey, az önceki şeyler aynı şeyler falan. Deneyebilirim diye bir şeymiş bu da. Kitapçının kedisi. Böyle arkadaşlar. Burası böyle. Burada bulmaca kulesi var. Böyle bulmaca kulesi yazıyor. Burada Emira yazıyor. Burada az önceki derginin arka planı. Burada merak ediyorum. Büyüteç. Böyle. Osmanlı sanatçıları böyle burası da. Doğa ajandası yazıyor burada da. Ağaçları yapraklarından tanıyalım diye bir metin var burada. Sağlıklı besleniyorum. Doğadan sesler. Papuç Gaga diye bir isim. Papuç Gaga. Mikrofon kahraman. Mikrofon kahramanda. Sürpriz kutusu. Böyle. Meraklı Dodo. Böyle. Bu da bul bakalım arkadaşlar böyle. Burada da küçük sanatçılar, yani bazı kişilerin yaptığı resimler burada sergileniyor. Kitapçıklara basıyorlar bazılarının. Burada yeni bölüm TRT Çocuk. Bu kitabımız böyle arkadaşlar. Burada da ne yazıyor? Unutulmaz macera her gün TRT Çocuk'ta. Nils ve Uçan Kaz diye bir şey. Arkadaşlar burada da çıkartmalar var böyle gördüğünüz gibi. Çıkartma. Böyle. Buraya koyacağım. TRT Çocuk dergisi. Burada böyle mini şeyler var, böyle fazla şeyler yok. İşte bunlar kitapçık, yani öykü gibi bir şey. Yani böyle en sonunda böyle şeyler falan var.
Böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle hepsini gösterelim. Böyle arkadaşlar hepsi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olun.